Değerli izleyenler, bugün günlerden 22 Şubat Pazartesi Anadolu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Gündemde öne çıkan haber başlıkları. Nevşehir'de kemik kıran dönemi. Hasan Ünver ve Rasim Arı kongrede yoktu. Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztrak Nevşehir'e geliyor. Nevşehir'deki işsiz vatandaşlara müjde. Tır kazası kameralara yansıdı. İkinci el otomobil alacakların dikkatine. Şimdi haberler. Nevşehir Adalet ve Kalkınma Partisi 7. Olağan Kongresi büyük bir coşkuyla yapıldı. İğne atılsa yere düşmeyecek kalabalığın olduğu kongre sonunda Ali Kemikkıran dönemi başladı.
AK Parti 7. Olağan Kongresi Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda yapıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan canlı olarak bağlanırken salonda belediye eski başkanlarından Hasan Ünver ve Rasim Arı yoktu. Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda saat 12.30'da başlayan kongreye AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, Gençlik Spor Eski Bakanı Suat Kılıç, Adana Eski Milletvekili Ahmet Zembilci, AK Parti Nevşehir Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe, Niğde Milletvekili Yavuz Ergun, Selim Gültekin, İstanbul Milletvekili Mücahit Arınç, Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, Büyük Birlik Partisi Nevşehir İl Başkanı Yılmaz Osma, Milliyetçi Hareket Partili Kavak Belediye Başkanı Feridun Bağcı, Kaymaklı Belediye Başkanı Harun Çekiç, Tatlarin Belediye Başkanı Ercan Selvi, eski Nevşehir Milletvekilleri Murat Göktürk, Ebubekir Gizligider ve Rıdvan Köybaşı, eski Belediye Başkanı Atilla Seçen, ilçe ve belde belediye başkanları, ilçe ve belde il başkanları, yöneticiler ile çok sayıda vatandaş katıldı. Parti bünyesinde aşk ile çalışacağını ifade eden yeni başkan Ali Kemikkıran, büyük bir güçlü Türkiye sevdası ile yola çıkan, ışığı ile yarınları aydınlatan AK Parti'nin 7. olağan ilk kongresini yapmanın mutluluğu içerisindeyiz diyerek şu açıklamalarda bulundu.
Ben dahil burada bulunan her bir arkadaşımın en büyük meselesi sorumluluğunu üstlendiğimiz bu kutlu davaya hizmet etmek ve milletimizin gönlünü kazanmaktır. Bu şiar ile yılmadan, yorulmadan, aşk ile çalışacağız.
Konuşmaların ardından İzmir'den canlı konferans yolu ile kongreye bağlanan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Nevşehirlileri selamladı. Selamlama esnasında büyük bir coşku yaşandı. Kongrelerde görev üstlenecek isimleri ve yönetimini tebrik eden Cumhurbaşkanı Erdoğan, İzmir'de bizimdir, Nevşehir'de bizimdir, Hakkari'de bizimdir. Türkiye'nin bu büyük zenginliğini hazmedemeyenler her dönemde bizimle uğraşmışlardır. Bu kirli zihniyet şimdi de kardeşliğimize saldırmaya çalışıyor.
Şunu unutmasınlar ki bu kardeşliği asla bozamayacaksınız dedi. Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP'ye de konuşmasında yüklenen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin onurlu bir duruş sergileyerek terör örgütlerine karşı çıkması gerektiğini belirtti. AK Parti Nevşehir 7. Olağan İl Kongresi'nin yapıldığı Damat İbrahim Paşa Spor Salonu tıklım tıklım doldu. Oturma alanları ilçelere göre ayrıldı ve açılacak pankartların önceden belirlendiği dikkatlerden kaçmadı. Birçok katılımcı pandemiden dolayı salonda bu kadar kalabalığa müsaade edilmesine tepki gösterdi.
Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 7. Olağan Kongresi'nde partiye bu zamana kadar hizmet etmiş tüm isimleri görmek mümkündü. Ancak gözler Hasan Ünver ve Rasim Arı'yı aradı, bulamadı. Nevşehir Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin 7. Olağan İl Kongresi büyük bir katılımla yapıldı. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, Gençlik Spor Eski Bakanı Suat Kılıç, Adana Eski Milletvekili Ahmet Zembilci, Adalet ve Kalkınma Partisi Nevşehir Milletvekilleri Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe, Niğde Milletvekili Yavuz Ergun, Selim Gültekin, İstanbul Milletvekili Mücahit Arınç, Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, Büyük Birlik Partisi Nevşehir İl Başkanı Yılmaz Osman, Eski Nevşehir Milletvekilleri Murat Göktürk, Ebubekir Gizligider, Rıdvan Köybaşı, Eski Belediye Başkanı Atilla Seçen gibi pek çok ismi salonda görmek mümkündü. Ancak gözler Nevşehir Belediyesi eski başkanları Hasan Ünver ve Rasim Arı'yı aradı, bulamadı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, çarşamba günü Nevşehir'e gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Parti Sözcüsü Faik Öztrak, çarşamba günü Nevşehir'e gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanı Kamil Gülmez yaptığı açıklamada, Öztrak önce partiyi ziyaret ettikten sonra ticaret odasında iş insanlarıyla bir araya gelecek. Daha sonra esnaf ziyareti yapacak olan Öztrak, Ürgüp ilçesinde turizmcilerle bir araya gelecek. Toplantıdan sonra Avanos ilçesinde Belediye Başkanı Celal Alper İlbaşı makamında ziyaret edeceğini belirtti. Nevşehir'de binlerce işsize umut kapısı olacak, alımlar yapılacak. Adalet Bakanlığı çeşitli kadrolarda alım yapacak. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, çeşitli kadrolarda görevlendirilmek üzere 13.202 yeni personel alımı yapılacağını bildirdi. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül yaptığı açıklamada, "Sevgili genç arkadaşlarım, personel alım ilanımız yayımlanıyor. İnfaz koruma memuru, mübaşir, psikolog gibi çeşitli kadrolara 13.202 yeni personel alıyoruz. Adalet Teşkilatımızı sizlerle güçlendireceğiz. Şimdiden hayırlı olsun" şeklinde konuştu.
Çardak köyünde meydana gelen tır kazası an ve an güvenlik kameralarına işte böyle yansıdı.
Nevşehir merkeze bağlı Çardak köyünde meydana gelen tır kazası yürekleri ağıza getirdi. Edinilen bilgilere göre Çardak Muhtarlığı ön kısmında akşam saatlerinde BİMS yüklü tır virajı alamayınca devrildi. Kaza anında çıkan ses köylülerde büyük korku ve panik yarattı. Sürücüsünün hafif sıyrıklar ile yaralandığı tırda maddi hasar meydana geldi. Jandarma ekipleri ise kaza ile ilgili soruşturma başlattı.
İkinci el araba fiyatları ile ilgili son durum araba satın almak isteyen vatandaşlar tarafından araştırılmaya devam ediyor. Nevşehir'de otogalericiler hiç böyle durgun bir dönem yaşamadıklarını belirtti. Nevşehir'de otogalericiler hiç böyle durgun bir dönem yaşamadıklarını belirterek ikinci el araçların artık yatırım aracı olarak görülmediğini belirtiyor. İkinci el araç piyasasında dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınından dolayı yaşanan hareketlilik son aylarda yavaşladı. İkinci el araç satıcıları fiyatların düştüğünü, alım için uygun zaman olduğunu söyledi. Nevşehirli galericiler fiyatlarda %14'ü bulan gerilemenin söz konusu olduğunu belirterek otomobil almak için doğru zaman. Kış mevsimi ülkemizde otomobil fiyatlarının düştüğü zamandır. Son bir yılın en düşük seviyesinde araç fiyatları diye konuştu. Son bir yılın en düşük seviyesinde araç fiyatları diye konuştu. Koronavirüs salgını nedeniyle dünya genelinde pek çok alanda olduğu gibi küresel otomotiv firmaları da üretime ara verildi. Yaşanan üretim sıkıntısı ikinci el otomobil piyasasını canlandırdı. Ancak aşırı talep ikinci el otomobillerin fiyatlarını yükseltti. Yeni modellerin piyasaya girmesi ve cazip kampanyaların başlamasıyla ikinci el piyasasındaki hareketlilik durdu. Bu da ikinci el otomobil almak isteyenlerin cazip fiyatlarda araç bulmasına olanak sağladı. Otomobil almak isteyenler için fiyatların çok makul olduğunu söyleyen galericiler son bir yılın en sakin günlerinin yaşandığını ifade ettiler. Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu ve ardından nöbetçi eczaneler sizlerle.
Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu. 23 Şubat Salı günü Nevşehir merkezde en düşük sıcaklık -8, en yüksek sıcaklık 3. Acıgöl en düşük sıcaklık -10, en yüksek sıcaklık 2. Avanos en düşük sıcaklık -6, en yüksek sıcaklık 3.
Derinkuyu en düşük sıcaklık -12, en yüksek sıcaklık 5. Gülşehir en düşük sıcaklık -7, en yüksek sıcaklık 3. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık -6, en yüksek sıcaklık 2. Kozaklı en düşük sıcaklık -11, en yüksek sıcaklık 2. Ürgüp en düşük sıcaklık -5, en yüksek sıcaklık 3. 22 Şubat Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Gencer ve Özlem Eczanesi, Acıgöl Ömür Eczanesi, Avanos Eczanesi, Derinkuyu Nazar Eczanesi, Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Eczanesi, Kozaklı Sarı Aslan Eczanesi, Ürgüp Elif Eczanesi.
Anadolu Televizyonu ve Nevşehir Kent Haber Gazetesi Haber Merkez tarafından hazırlanan ana haber bültenin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.